N T V Haber Merkezi'nden merhaba. Bugün yirmi dokuz Ekim. Bugün yüz yıllık gururu ve sevinci Türk ulusu olarak hep birlikte yaşıyoruz. iki bin iki yüz kırk üç yıllık Türk devlet geleneğinin göz bebeği Cumhuriyetimiz yüz yaşında. Bu kutlu günde Cumhuriyeti bize armağan ve emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm milli mücadele kahramanlarımızı rahmet, saygı ve minnetle anıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin asırlık doğum günü kutlu olsun.